Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece grafik amaçlı eğitim çalışmasıdır arkadaşlar. Arkadaşlar daha kaliteli izlemek için ayarlar bölümünden 1800'e getirerek ya da 10.800'e getirerek daha kaliteli izleyebilirsiniz arkadaşlar. Malt yorumumuzu yapmadan önce bugün evet dünya piyasaları yine DAX olsun, ABD vadeliler olsun. Gün boyu bunları takip ettiğimde gayet güzeldi. Bunlar halen biz rally yaparken maalesef biz robotların ve küçük yatırımcının paniğiyle bir türlü dip seviyelerden kurtulamadık. Elbet bir yerden bir dönüş olacaktı. BIST 100 olarak tepki alımı yaptı, döndü. Şöyle turizm endeksine baktığımız zaman BIST endeksi turizm endeksi içinde dönmüş diyebilir miyiz? Evet, dönmüş diyebiliriz arkadaşlar. Bakın neden? Çünkü bakın görüyorsunuz değil mi? Ana trend çizgisine ve 200 günlük EMA iğne atışı bırakarak bir dönüş sinyali vermiş arkadaşlar. Bu iğne ne demektir? Bakın özellikle dip seviyelerinde arkadaşlar. Bak burada ne yapmış? Bir iğne bırakmış, dönmüş. Bu bizim için bir sinyaldir. Bakın burada bir doji bırakarak, iğne ucu bırakarak dönmüş. Veya aynı şekilde bakın burada yeşil bir mum bırakarak yukarı atmış. Diyeceğim şu arkadaşlar, uzun kısası turizm endeksinde buranın üstünde 2 gün kaldığı sürece ve özellikle 336.000 üzerine attığı zaman bir hareket başlayacağını düşünüyorum. Buranın üstünde 2 gün kalıcılı olmasını izleyeceğiz. 200 gün EMA üzerinde. Bakın hem Fibonacci olarak hem kanal trendi olarak uzun vadedeki, bakın şöyle küçülteyim daha iyi olur. Bakın arkadaşlar uzun vadeli kanal trendine ne yapmış? Gelmiş, destek çalışmış. 2 gün buranın üstünde kalıcılı olmasını izleyeceğiz. Bizim için şu mum bir dönüş sinyalidir. Tekrarlıyorum. Malta gelecek olursak arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Güzel formasyon vardı. Filama içinde tobo vardı. Filama vardı. Yani bitti arkadaşlar. Yani ne diyeyim yani. Formasyonu öldürdünüz.
Ya tahtacısı mı, sipeye mi bizi duydu, ne yaptı bilmiyorum ki arkadaşlar. Şu güzelim formasyonu bitirdiniz arkadaşlar. Ben ne diyeyim arkadaşlar ya. Şuradaki güzel ya bak ne güzel filama, tobo. Çok güzel hedefler vardı. Maalesef panik olan arkadaşlarımız bitirdi formasyonu. Ha, orta vadede uzun vadede bir sıkıntı var mı? Bana göre yok arkadaşlar. Çünkü niye? Bu şirketin bedelsiz açıklama potansiyeli var. Bedelsiz açıkladığı zaman, tabi bedelli de var da, bedelsiz açıkladığı zaman bu şirketi yine tutamazsınız. Şimdi MALT'ın destek dirençlerine gelmeden önce şöyle telefonumdan bakayım arkadaşlar. Bugün tahtada kimler ne yapmış, kimler satmış bakalım. Arkadaşlar 180.20 maliyetten Meril almış. Meril almış. Toplam alışlardan bir şey söylemek istiyorum. Abi Yapı Kredi kimin? Koçların değil mi? Tahtamızda ikinci sırada Koç var. Arkadaşım ya 29 bin lot alıyorsun ve satıyorsun. Nedir bu ya? Bari sen yatırımcılarına destek çık kardeşim ya. Yatırımcılarına destek çık ya. Yani en azından şu ya son dakikaya karanlık odada 200 ama üstündeydi. 81'deydi. Karanlık odada garanti sattı. Derdin ne oğlum senin lan? Karanlık odada sattın. Sata sata bitiremediniz. Ne oldu ya? Hadi dip seviyesine geldi lan. Buradan da satın lan. Dürzüler. Adamı sinir ediyorsunuz ya. Burada ne güzel formasyonu var ya. İçine ettiniz bitirdiniz ya. Sata sata bitiremediniz ya. 200 günlük EMA var ya. Şuna 200 günlük EMA'da da tutunsaydı bari ya. Arkadaşlar küçük yatırımcılar özellikle ya hisse dip seviyesine gelmiş halen satıyorsunuz, gol kesiyorsunuz. En büyük yanlışınız bu arkadaşlar. Hisse dip seviyesine geldiği zaman kademeli bir şekilde toplanır. Mal satılmaz. Yani sen gidip de 200'lerden stop olmadıysan 194 ne dedik şurada? 194 destek seviyesi. Buranın altında bu formasyon bozulur dedik. Bir önceki videomuzda. Ya 194'te sataydın kardeşim. Gelmişin dip seviyesine, dipten mal boşaltıyorsun. Yanlış bir şey. Dip seviyesinde buradan yarın dönse yukarı gitse ne olacak? Üzüleceksin güzel kardeşim. Bak zaten gelmiş desteğine. Bakın arkadaşlar. Zaten gelmiş desteğine. Maksimum En dip bugün ne gördük? 175'i gördük al. 174 kanal trendi. En babası ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? En babası. Şu görmüş olduğunuz ana trend. Hadi şunu side kaldırdım. Bunu kaldırdım. Tamam mı? Şunu haftalığa getiriyorum. Bakın arkadaşlar. Bana göre abi buranın altı yok. Bakın. Neymiş? Bak şu çizdiğim de. Evet. Şu. Pardon 1.6. Hem şu çizmiş olduğum ana trende geliyor. Tamam mı? Hem de görüyorsunuz haftalıktaki şu siyah olan EMA'yı görüyor musunuz arkadaşlar? 121.2. Geçmişte bakın. Al abi. Buranın altına düşmüş mü? Buranın altına düşmüş mü? Siyahın altına. Satın lan hadi, bundan sonra da satın. Düşürün hadi, sıkıyorsa buranın ta altılara. Ta şuralara kadar getirin hadi. Bakın. Açık ve net söylüyorum bak. Görüyorsunuz değil mi? Bu siyahın altı yok arkadaşlar. Haftalıkta, tamam mı? Haftalıktaki desteğimiz görüyorsunuz. 174, 172. Buralara dip seviyesine gelmiş. Artık neyi satıyorsunuz güzel kardeşim ya? Buralarda mal alınır, mal alınır. Satılmaz. Yazık, para kolay kazanılmıyor. Daha önceki videolarımda da söyledim. Orta vade, uzun vade tutun. Düştükçe kumbara şeklinde toplayın. Vadeniz uzun olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bak özellikle şu daha net olsun. Şunları kaldıracağım arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Geçmiş yıllarda buyurun arkadaşlar. Bu siyahın altına düşmüş mü? Özellikle küçük yatırımcı size sesleniyorum. Malınıza yazık etmeyin. Yani paranıza yazık etmeyin. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Dilim sürtüştü bu arada, kusura bakmayın. Haftalık 171 üzerinde kapatacağız. Burayı izleyin. 180 üzerine de atarsak o zamanki yeni formasyonları söylerim arkadaşlar. Ama dediğim gibi artık buralar dip seviyesi. Durun artık, durun. Malınıza sahip çıkın. Bakın siz satıyorsunuz, Meril topluyor kardeşim ya. Meril topluyor ya. 2000 lot almış bak. Bugün toplamda 27.000.6.
Kızım şu kapıyı kapat hele, annenin sesi geliyor. Toplamda bakın Merim 27.600 adet işlem yapmış arkadaşlar. Net alıcılı da 2000 lot. Yabancı toplarken küçük yatırımcı satıyor. Malınıza yazık ya. Adamlarda para var. Nakit bulundurmuyorsunuz. Tam tersine desteğine gelmiş. Satıyorsunuz arkadaşlar. Bir hisse düşerken toplanır. Yukarı giderken de satılır. Siz nasıl tam tersi yapıyorsunuz. Özellikle küçük yatırımcı ne yapıyor? Yukarı çıkarken malını satıyor. Düşerken de satıyor. Tam tersi. İkisini birden yapıyor. Hem yukarı giderken satıyor, hem de aşağı düşerken satıyor. Ama bilinçli yatırımcı ne yapar arkadaşlar? Aşağı düşerken kademeli bir şekilde toplar. Yukarı çıkarken de kademeli bir şekilde satar. Siz maşallah yukarı giderken trendi de yakalayamıyorsunuz. Kavay kaçtı tüh gidiyorsunuz. Satıyorsunuz. Bir bakmışsınız uzaya gitmiş. Sonra dip seviyesine gelmiş hisseyi satıyorsunuz. Sonra kol kesiyorsunuz. Sonra hastalık çıkartacağınız, bilmem ne yapacağınız. Arkadaşlar işte grafik burada. Satmayın, malınıza sahip çıkın. Bu saatten sonra düşmez. Hadi en baba düştü diyelim. Farz et ki bu 200 günlük eman altına düştü. Al arkadaş, ana trend gelmiş. Ana trend desteği de 1.63. Hadi o da mı çalışmadı? Gelsin iğne bıraktı. Bakın şu arada 160 var. En dip iğne bıraktı 1.53 var. Bu rakamlara iyi dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu 3 rakama bakın. Özellikle şu siyah benim şu ilk attığım, bakın aynı şu desteklen haftalıktaki emamızdan tam bak görüyorsunuz, yine gösteriyorum. Buranın altına hiç sarkmamış arkadaşlar. Tamam mı? Oldu ya, buranın altına sarktı. Bakın ana trend var. Ana trend 164. Hadi orada mı çalışmadı arkadaşlar? Gelsin. Bakın burada geçmişte şu destekle şu destek 160. Gözünü seveyim, malınıza sahip çıkın. Buraları dip seviyesi. Malınıza sahip çıkın. Yatırım tavsiyesi değildir. Hayırlı akşamlar.